Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi e, bir gün boyunca ikiz oluyoruz arkadaşlar. İyi yapmış mıyız? Yani yorumlarda yazın. E, o zaman arkadaşlar ilk başta yani ne yapalım? Ben seni pizzacıya götüreyim bir Gülce. Gel buraya. Arkadaşlar yani şu kuralları söyleyelim mesela. Diyemedim. Ee, mesela kim nereye giderse, mesela ben önden gittim, Gülce benim peşimden gelecek. Gülce önden gitti, ben onun peşinden geleceğim ve ben ne yersem Gülce de onu yiyecek. Gülce de ne yerse ben de onu yiyeceğim arkadaşlar. Ama kesinlikle çantadan e, bir şey olmayan şeyi çıkarmıyoruz. Onu zaten arkadaşlar bazılarınızda, bazılarında yok, bazılarında var. O zaman pizzamızı yiyelim yani arkadaşlar, çok bekletmeyelim. O zaman Gülce bizi bir yere götürsün. Bir Gülce'ye bakalım. Yani arkadaşlar sıra sıra gidiyoruz. Bir ben bir Gülce, bir ben bir Gülce. Yani. Arkadaşlar size bu arada bir duyuru etmek istiyorum. Gülce gel bakayım buraya. Aman neyse, Gülce'nin kucağında söylerim. Arkadaşlar bu arada video yayınları pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma değil. Video kayıtları cuma, cumartesi, pazar olacak arkadaşlar. Yani video e, cuma ve cumartesi, pazar çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim e, hafta sonları yani diyemedim, hafta sonları işimiz oluyor Gülce ile. Ondan yani biz e, yani tatilleri çektik. Dondurma mı alacağız Gülce? Gülce sen ilk başta bence al, ben öyle alayım dondurmayı. Arkadaşlar bu sefer bu arada hazırlık yakalandık çünkü param da çok zaten. O zaman Gülce'ye bakalım hangi dondurmaymış. Pembe dondurma. Tam da ilk başta alan. Bu arada Gülce bana anlattı. Arkadaşlar siz Gülce ile böyle diyor musunuz? Gülce Aysun, Gülce Aysun diyor musunuz? Ben de o zaman sizin hatırınıza Gülce Aysun, Gülce Aysun diyeceğim. <laughs> Ay. Yani arkadaşlar bana anlattı. Yani diyorlar ki bana yani Gülce Aysun diyorlarmış diyor dedi bana. Ondan ben de video hatırına Gülce Aysun yap. Ay Gülce Aysun yapacağım. Hadi o zaman ye Gülce. Gülce Aysun. Biraz komik oldu ama. Tamam yedim. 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 Tamam. Ay çantaya girdik. O zaman benim sıram.
Ee, zaten arkadaşlar Gülce de e, gülüyor. Gülce Aysun, Gülce Aysun <laughs> dediğim için. O zaman ne yapalım? Balık tutalım mı? Ama bal- aynı balıkları tutamayız. Ondan yani bence hayır demesini bekliyorum. Çünkü aynı balıkları tutamayız. Biri pirana tutar, biri yani şey tutar, biri de Japon tutar yani. Aa, ama zor olmaz mı aynı balıkları tutmak? Bence diyemedim. Benim için yani zor. Bilmiyorum diyor. Bence yapmayalım. Gelsen o zaman ben başka bir şey yaparım. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni spoiler'ın evi. Bu evi gezelim. Tav- tavsiye ediyorum. Gel ilk başta şurasını gezelim. Oha, burası da mı var? Oha, çok iyi. Ha, buradan da bir yere çıkıyorsun da burası kapalı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şu evden girelim. Girelim bakalım evin içine. Oha, ev çok güzel. Gülce beni takip ediyordu. Ben Gülce'ye beklemem gerekiyor. Al gel Gülce. O zaman şöyle bir şu yan merdivenlerden çıkalım. Ben bu evi ben... Aa, bu ev kaç katlı? Bir bakalım, şu an ikinci katındayız. Ee, üç katlı arkadaşlar bu ev. Tam da tama tamına üç kat. Ben evi beğendim bu arada. Gülce, sen ne düşünüyorsun? Nasıl ev? Güzel bence yani üç katlı olması, evin geniş olması, böyle kocaman bir geniş balkonu olması beni benden aldı. Yani bir de arkadaşlar animasyonlu bir göz kırpıcı getirmiş. Gülce neredesin? Gülce beş dakika mağazayı yani tanıtacağım. Ee, arkadaşlar şu animasyonlu gözleri siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın benim için be. Ama ben çok beğenmedim ama çekik gözlü olduğu için hiç beğenmedim. Ama botu, kıyafeti falan çok güzel. Ee, sen beğendin mi Gülce bu spoiler acaba? Yani ben gözlerini beğenmedim. Bilmiyorum Gülce neresini beğenmedi. Hayır, beğenmedin mi? Nasıl? Ben gözünü beğenmedim. Gözlüğü diyor. Gözleri. Ha, gözlerine hayır diyor. Arkadaşlar benim dediğim gibi gözlerini o da beğenmemiş. O zaman Gülce'nin sırası. Şuradan bir evden çıkalım. Ve Gülce'nin sırası. O zaman Gülce bizi nereye götürecek? Hadi Gülce götür bizi. Nereye götüreceksen? Ay, ay yanlışlıkla şey yaptım ya. Tamam. Tamam o zaman Gülce bizi nereye götürecek? Hadi bakalım.
Oy. Gülce bizi dans etme alanına mı götürüyor? Ha, şeye götürüyor, Luna Park'a götürüyor. İyi, bir eğlenceli bir şey. Tamam. Aa! <laughs> Ay, ben de yanına bineceğim sandım. Tamam, bekleyelim. Sen bin şuna. Aa, şuna bin. Ay, ayrı şeylere bindik ya. Ay, tutturalım. Bin. Bin. Ha, bindim tamam. Aa, yeter. Tutturdum diyorsun, tutturamıyoruz ha Gülce. Tam buna bin. Aa, aa yeter. Aa, benimle dalga mı geçiyorsun? Ben biniyorum, o iniyor ya. Bin al. Aa, nereye bindin? Bence sen bu Luna Park işini hallet. Dur dur, ben geleceğim Gülce. Dur ya <laughs> Gülce. Gülce sen bin, ben geleceğim. Öbür türlü böyle olmayacak bu iş. He, Gülce geliyor. Ah, Gülce ile bir fotoğraf çekilelim. İsimler gözükmesin. Gülce hadi. <laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu arada bu videoda videomu da e, like atmayı unutmayın. Yani kalp atmayı unutmayınız. Bu fotoğrafa böyle e, beğenmeyi unutmayınız. Bence çok güzel oldu. Gülce de bir video çeksin ister. Ay yani Gülce de bir fotoğraf çeksin. O da bir fotoğraf çeksin. Hat, has hatıra olur, ne güzel. Dur ben de bir poz vereyim. Çektin mi Gülce? Evet desin be. Gülce çekmiş galiba. Gülce çekmiş. Şu an düzenliyor galiba. Bekleyelim bir bakalım. Sonra Yunis'ine girip bakarız. Ay. Gülce şu an ayarlıyor. Tamam, yayınlamış. Dur bir bakalım. Gülce sen de benimkisine baksana. Aa, çok güzel yapmış. Ama benimkisi... Oha. Gülce burada biraz perici olmuş sence. Ama güzel olmuş. O zaman yani sen de benimkisine baktın mı? Güzel olmuş mu? Ben seninkisini çok beğendim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Yani. Evet, tam buradan inelim o zaman. Başka bir yere geçelim bence. Burada çok oyalandık. Şurada balkabağı vardı. Alamayız onu. Hadi inelim bakalım Gülce. O zaman arkadaşlar biz e, evlere gideceğiz. O zaman arkadaşlar biz evlere gidip sizi tekrar uyu- şey yapalım yani. Çekelim. O zaman arkadaşlar eve geldik yani evlerimizin önüne geleceğiz demiştik ve geldik arkadaşlar. O zaman benim sıram şimdi. O zaman arkadaşlar benim Gülce benim evimi gezsin. Ben öyle istiyorum. <laughs> Bilmiyorum, bazıları benim evimi geziyor mu? Dünyama gelip geziyor mu? Onu bilemem de. Şu an Gülce geliyor. Ben şurada bekleye koyacağım Gülce'yi. Gülce geliyor mu? Ha, Gülce geldi. Bak Gülce, bu benim nadir balığım. Bak. Çok güzel. Ben bunu çok zor yakalamıştım bu arada arkadaşlar. Burada sergiliyorum şu an. Buraya gidelim mi? Buraya girelim mi? İster misin? Tamam, girelim. Burası çok güzel ya. Ben burayı çok beğendim bu arada. Havuz falan var. Çok iyi. Ben, bence çok güzel değil mi evim? Yani güzel bence evim. Arkadaşlar o zaman yani diyemedim. O zaman çıkalım, Gülce'nin sırası. Şimdi benim bu kadardı yani. Başka taktik bulamadım yani. <coughs> Arkadaşlar burada buradan çıkıyoruz. Tamam Gülce, sen nereye götüreceksin? Gülce beni kucağına aldı şu an. Nereye götürecek acaba Gülce? Araba mı kiralattıracak? Ne yapacak acaba? Yoksa şeker mi aldıracak? Benim mezara gömülme mi istiyor? Ne yapıyor? Şu an bekliyoruz. Bakalım. Aa, buradan alışveriş mi yapacak? Gülce, ben buradan ne alacağım? Göster bakalım. Bunu mu alacağım? Tamam alalım. Bugün arkadaşlar paralar harcandı. Bir de Gülce tavsiyemle e, şemsiye alacağım. Şuradan her şeyi alalım da. Sonra millet bize fakir demesin. Dur bir Gülce. Tamam. Dur Gülce, bu senin isteğin değildi. Senin şuydu. Senin isteğini de aldım, merak etme. Al. Hadi tokuşturma. <laughs> İçelim. O aynı anda içtik.
Aynı anda içtik, yakalamıyorum yani. Tamam, bence biz şu an Gülce'yle kanki gibi olduk. O zaman ben benim sıram. Şimdi Gülce, o zaman maden kıralım ve e, sürpriz kutu açalım. Ne dersin? Gel gidelim. Bence güzel bence yani. Ben madeni seviyorum. Ama arkadaşlar o sürpriz verme olayı çok güzel. Ay. Arkadaşlar bu arada ben şunu fark ettim. Gülce ile olan videoları daha çok beğeniyorsunuz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar böyle yani Gülce ile çekilmemi daha çok istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız yani. Değil mi Gülce? Abone olup like atsınlar. <laughs> Tamam o zaman biz maden kıralım. Benim zaten yirmi yedi varmış galiba önceden ya. Aa. Gülce'nin kaç tane vardı acaba? Bunu ben aldım galiba ya da Gülce aldı. O zaman geçelim. Benim kırk bir falan oldu. Benim kırk üç oldu. kırk dört falan olmadı. O zaman arkadaşlar biz madene gidelim. Yani burada çok yok ama şurada var. Şurada var. Gülce sen de oradakini kır. Ben de buradakini kırayım. Aa, elli tane yaptım. Süper. Buradakini kırdım da ayol. Oo, mağarayı değiştirmişler. Her yer çizmeli kedi gibi ayol. Bu nedir? Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım otur yakınımıza. Arkadaşlar bu arada demiştik ya Gül, e, ben nereye gidersem Gülce oraya gelecek diye. Şu an arkadaşlar maden kırdığımız için birbirlerimizden ayrı kalıyoruz. Çünkü madenleri bazıları farklı. Oo, ben seksene kadar düş. Bir dakika lan. yirmi üç oldu, sonra tekrar altmışa döndü. Ha, altmış yedi tamam. Kırdı onu. Arkadaşlar burada maden o çok güzel. Madeni böyle süslüyorlar her ay. Bu da güzel oluyor. Oo, altmış dokuz falan oldu. Benim şu an günlük hediyem bitti yani. O zaman Gülce şurada bir parti verelim mi ya? Ne dersin? Hadi dans edelim. Ya o zaman şöyle yapalım. Manifest şarkısı var, şu an manifest'e gireceğim. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Aman bu kadar yeter. O zaman da sürpriz kutu açalım.
Her şeyi ben bir yandan söylüyorum. Hadi o zaman sürpriz kutu açalım. Benim deyiş peki. Uf ya. Hadi hadi hadi. Ben çıkası kadar akşam olacak. Gülce çıktı. Benden önce çıktı ya. Hadi bakalım. Herkes ne çıktığını göstereceğiz. Ya ev eşyası çıkarsa ev eşyası dersin. Yüz çıktıysa yüz dersin. Yüz ya yüz bence güzel. Ya bu çıktı bana. Sana ne çıktı? Hı. Dört mü? Ne? Bir dakika. Eşya mı çıktı? Yüz mü çıktı? Galiba şeyinde çanta mı çıktı? Bakalım. Bana uzay mekiğinden mi ne çıktı? Ha, elmas çıkmış arkadaşlar. Ona elmas çıkmış. Bana el şey çıktı. Yani ona dört elmas çıkmış. Onu demek istiyorum. Ya bana da uzay mekiği gibi bir şey çıktı. Hani böyle üstüne biniyorsun ya o. O çıktı. Tamam, dört elmas çıkmış, anladım. Başka alabiliyor muyuz peki? Yok, alamıyoruz. Yeterli yok çünkü. O zaman Gülce'nin sırası. Şimdi Gülce beni nereye götürecek? Şu şeyin yanına gidelim ya. Pet'in oraya. Pet'in orada belki sürpriz kutu falan vardır. Ben Gülce'ye kararlarını sormuyorum yani. Arkadaşlar sizce şöyle daha tatlı olmadık mı ya? Bir yorumlara yazsanıza, böyle daha tatlı olmadık mı? Yani böyle ben daha tatlı olduk diye düşünüyorum. Bence böyle daha tatlıyız. Ne olacağız? E ne oldu? Neredesin Gülce? Ben pizzacının orada kaldım.
Anlamadım.
Heh, buradayım buradayım, tamam. Hayır ya, bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar bu arada bu sayılmıyor zaten. Çünkü kucağımızdan ayrı kucağımızdan ayrıldık ve şey yaptık. O petin yanına gidelim istersen. O petin yanında böyle inceleriz falan, bir şey yaparız ya. Tamam o zaman yani. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Peşin, peşimizden ayrıldığı için. Şu kazana mı atlasak ya? Kazanda şey olurdu. Kazan böyle zıplıyor. Nereye götüreceğiz acaba bize?
Ne oldu? Dur bak. Neredesin? Hı. Tamam, ben senin şu an peşindeyim, merak etme. Peşindeyim ben senin. Nerede Gülce acaba? Buradasın Gülce, tamam gördüm. He, o şeyi inceleyeceğiz. Ay, nasıl da zıplıyor görüyorsunuz mu? Uçtu helikopter helikopter. Hala helikopter helikopter. Bu arada burada burada inmek çok... Gülce, yanıma gel senin. Dur bir Gülce, orada bekle. Gülce, orada bir bekle. Orada bekle. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı siz seviyorum. Bay bay. Gerçekten arkadaşlar bir gün video gerçekten ikiz olmamız beni çok mutlu etti. Bence çok tatlıydık. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı sizi seviyorum. Bay bay.